Abdullah bin Mesud'un daha çok annesine de nispet ediliyor. Muhtemelen annesi Müslüman olduğu için tanınıyor. İbnu Ummi Abd diye zikrediliyor. Annesi Ummu Abd binti Abdivud ve kardeşi Ukbe de ilk dönem Müslüman olanlardan.
Evet.
Hatırladığım kadarıyla ilk 10 Müslüman içerisinde zikrediliyor Abdullah bin Mesud.
Evet. Doğru.
Bazı raviler daha erken, bunların ilk 3 Müslüman içerisinde, yani 3. 4. 3. sırada değil mi Müslüman olduğuna dair rivayetlerde bilgiler de var ama ilk 10 içerisinde olduğu tahmin anlaşılıyor.
Evet. Bazı
Ne zaman Müslüman oldu? Aslında Allah Resulü'nün kabilesiyle doğrudan çok yakın bir ilişkisi olduğunu bilmiyoruz. Allah Resulü ile olan ilişkisi konusunda da çok fazla bilgimiz yok. Malum olduğu üzere İslam öncesi dönemi açısından söylüyorum. Ama erken bir zamanda Allah Resulü'nün tebliğe başladığı dönemde hemen olumlu cevap veren, Müslüman olan bir şahsiyet.
Evet.
Ne zaman ve nasıl Müslüman olduğu konusunda bilgimiz var mı?
Evet hocam, önemli bir konu. Hatta kendisi bununla övünür. Erkam bir Erkam'ın evinde, malum Mekke dönemindeki Müslümanların toplandığı Erkam bir Erkam'ın evinde, o İslam tarihinde ilk dönem için bir dönüm noktası.
Evet hocam, Erkam bin Ebil Erkam'ın evi Mekke'deki İslamlaşma ve tebliğ sürecinde bir dönüm noktası olarak kabul ediliyor.
Abdullah Mesud'un
İşaret ettiğiniz genellikle bizim tarihçiler Mekke dönemini tarihlendirirken ilk dönem müerrihleri Müslümanların İslam'a giriş tarihlerini belirlemede Erkam'ın evini bir dönüm noktası olarak kabul ediyorlar.
doğru.
Çünkü Erkam'ın evine gelindiğinde Allah Resulüne yönelik baskıların artması ve Hazreti Peygamber'in bu baskılara karşı bir önlem olarak, bir tedbir olarak Müslümanlarla Erkam'ın evinde görüşmeye başlaması süreci başlıyor. Bu bir dönüm noktası. Bu da erken bir zamanda olduğunu gösteriyor. Evet.
Evet. Hatta kendi ifadesinde hocam o dönemden önce Müslüman olduğudur. Yani o halka teşekkül etmeden önce Müslüman olduğu, yine kendi ifadelerinde ben iman ettiğimde benden 6. kişiden başka kişi yoktu. Yani ben ilk 6'ya demin de buyurduğunuz gibi ilk onun içinde kendisi de o rakamı ifade ediyor. İlk altının içine giren büyük bir sahabidir. Müslüman olmasıyla ilgili de ilginçtir. Bu Ukbe bin Ebi Muayt meşhur Mekke'nin müşriklerinden ve azgın Hazreti Peygamber Efendimiz'e ve Müslümanlara muhalefetiyle, karşıtlığıyla bilinen bir müşrik. Mekke'nin ileri gelenlerinden. Bunun çobanlığını yapıyordu Abdullah bin Mesud.
Bu Müslüman olma süreciyle bundan bağlantı var. İşte Hazreti Ebubekir Efendimiz'e Peygamber Efendimiz bir gün Mekke'nin dışında çıkarken bunun koyunlarına Abdullah Mesud'un çobanlık yaptığı Ukbe bin Ebi Muayt'ın koyunlarına uğruyor ve tabi acıkmışlar. O anda işte kendilerinden bir süt istiyorlar. O da Abdullah Mesud diyor ki benim efendimin izni olmadan ben kimseye veremem. Hani hıyanet edemem mal emniyeti anlamında. Hazreti Peygamber Efendimiz de işte hatta ifade ey delikanlı yanında bize içecek bir sütün var mı diye sordu. O da ben emanetçiyim ifadesini veriyor. Peygamber Efendimiz bunun üzerine diyor ki tamam diyor, bana sütü olan bir koyun değil de hiç süt sağmamış, yani döllenmemiş tabirindeyse bir koyun göster. Ve Allah Resulü mübarek eliyle dokunduğunda oradan akan sütle o ikramda bulunuyor ve Abdullah Mesud da bundan çok etkileniyor. Bu rivayeti kendisi Zer bin Hubaş anlatıyor. Hazreti Abdullah Mesud'un Müslüman olma sürecini bu rivayetle bu şekilde anlatıyor. Dolayısıyla rivayetin anlattığı bu rivayetle ve Müslümanlık tarihine baktığında, Müslümanlaşma sürecine baktığımızda o ilk Müslümanlar arasına giren o halkanın içinde yer aldığını görüyoruz. Kendisi gerçekten Müslüman olduktan sonra bütün gayretini, bütün himmetini artık yeni dinin öğretişine adıyor. Ve çok tabirindeyse öğrenmede ve dini yaşamada hırs ve adeta azim gösteren bir kişiliği. Dolayısıyla Müslüman olma süreci de bu şekilde gerçekleşmiş oluyor. Tabii bir anekdot daha hocam, müsaadenizle. Yani böyle bir aile Mekke'nin hiyerarşik sosyal yapısına baktığımızda egemen sınıfın güçlü kabilelerden müteşekkil olduğunu, gariban, goraba, gücü olmayan, tabirinde ise kuvveti olmayan insanların çok da dikkate alınmadığı bir hiyerarşik yapıyı görüyoruz.
Estağfurullah, buyurun.
Abdullah Mesud da tabii soy olarak da böyle bir imkanı yok. Fiziki olarak da demin bahsettik. Böyle bir özelliği. Dolayısıyla Mekke'nin en güçlü, en azgın bir reisin çobanı olma ve Müslüman olduktan sonra da bunun karşısında bundan çekeceği tabirinde ise cefa ve ezayı da tahmin etmek gerekir.